Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. The Walking Dead 400 Days serisinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle seriyle alakalı küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Önceki bölümü çektikten sonra bu bilgiyi aldım. Zaten bunu videonun yorum kısmına da yazmıştım ama orayı görmemiş olanlar varsa birinci bölümde diye burada da söyleyeyim. Şimdi şuradan devam ete basalım orada. Bu ek paket gerçekten <laughs> tahminimden çok daha kısa ama bir o kadar da ilgi çekici bir ek paket açıkçası.
Damn it. I told you. I already told you it wasn't me, man.
Evet.
Man, come on. I told you like 20 times. I don't even know your brother.
Oh. Oh. Patırt diye gömdü. Patırt diye gömdü. Senin kardeşini bilmiyordum bile dedi. Polisler, araçlar, elektrik. Evet.
Shit.
Sanırsam daha ne oluyor? Silahı çöp kutusuna at. Pantolona sakla. Çatıya. Pantolona sakla. Kanıtı elinde tuttun. Hadi bakalım. <laughs> Kanıtı elimizde tutmamız pek işe yaramamış anlaşılan. Vince. İkinci gün. <clears throat> Bu 5 karakter var. 5 karakteri de birer bölüm oynuyoruz.
Come on, man.
Can't listen to this crap anymore.
2 hours. Think it'll clear up soon?
What am I, the traffic man?
Trafik deli gibi tıkalı.
Got the pen an hour ago. I'm gonna get written up for this.
Can't believe these assholes are letting us roast
Relax. It's not your fault.
<laughs> Herif rahatsız edicilik yapıp duruyor ya.
What the hell, man? No. Cut it out.
Biz de arada kaldık.
Jesus, you guys.
You gonna make me?
Yeah.
Hey, Vince! Justin's gonna make me.
It's too hot for this shit.
Vince, I'm making him hot now.
Biz de zincir çekelim mi? Fıç fıç.
Yeah, Danny, you're making me hot.
Sakin.
Settle down, assholes.
He started it.
Hey, man, how about you open a fucking window?
It's a prison bus, asshole. The window that guy in the
Pencere mi açacağız? Her yer zincirli. Manyak.
That shit ain't right.
beat-up truck?
Ya
I bet he lives in that truck
Shut up back there!
bir saniye dur.
now.
Çok konuşma var. Arada bir vakit olmadı söyleyeceğim. Söylemek istiyorum bunu. Maça demişim oyuna başlamadan önce. Şöyle bir durum.
Bu öncekinde misal bayağı bu 400 günün ortalarındaydık. Şimdi ikinci gün diyor. İkinci gün yani bu zombi istilasının mı, salgın demek daha doğru olur sanırım. Çünkü zaten istila falan yok. Biz zombiye dönüşüyoruz. Zombi salgınının başlamasının kaçıncı günündeysek orada yazıyor. 5 karakter var. 5 karakteri de birer bölüm oynuyoruz. Hani şeyden, bu salgından sonraki 400 gün alaka, 400 günde neler olup neler bitiyor hakkında böyle kısa bir ek paket olmuş. Geçen bölüm Shell'i oynamıştık hatırlıyorsanız, bayağı zombileri evcilleştirip bir de onlara isim falan vermeye başlamıştı manyaklar. Bu daha ikinci gündeyiz Vince'te. Bakalım neler olacak neler bitecek göreceğiz.
You probably got his whole house. Life savings. Shit, I bet you stole his dog. You steal his dog, man?
I wasn't stealing from guys like that. Anyway, better than stealing his virginity.
Hey, how many times I gotta tell you?
Here we go.
Seriously, I was falsely accused.
How old was she, 15?
Damn it, it ain't like that.
You telling me there wasn't a star witness waiting around, you white man?
Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz diyelim.
I'm shocked.
We're all in the same boat here. What's the point of arguing?
The point is, I'm not like that.
My lawyer's gonna be hearing about this.
Tell you what, guys, I'm afraid to say it, I'm really missing my girlfriend right now.
Tecavüzcü değilim ben diyor bana. Tecavüzcü suçlamasıyla şey almışlar muhtemelen içeriye.
I'm guessing she's pretty pissed.
Arkadaki de hırsız.
Worse than that, man. She won't talk to me.
Biz de adam öldürdük.
I haven't heard her voice in months. Really messing with me, like for real.
Just let it go, man.
I want to, but you know, I love her, man.
Gittiğimizde ara işte ya. Ağlamaya gerek yok.
You gotta face that shit.
Ağlamakta özgürsün.
You know, you're right, man.
<laughs>
First call I get.
Danny, I know you don't realize this because you're you, but you probably ruined that poor girl's life, you piece of shit.
Big talk from white collar back there. How many lives you wrecked, kid?
Who cares?
Hotter than hell up in here. I'm getting dehydrated. Hey, how about some water back here?
Adam susamış. Vallahi adam susayınca ben de
I
Shut up
susadım.
thought you took the stand and cried your eyes out.
back there. I ain't telling you again.
Didn't you lose your shit and tell them you didn't know what you were doing?
Fuck up, or I'll shut you up.
I lied. Turns out I'm good at that.
You lied on the stand?
Oha.
See, that's the kind of shit I could never do.
Religious?
Nah, man.
Watch a lot of cop shows?
Nope.
What then?
It just ain't right.
Oh, give me a break.
It's a tough call.
Why do more time than you need to?
Gotta stay clean, man.
Says the criminal. You want to know the funny thing? I don't regret any of it. I carried my victims for years.
Arkadaki adam
They knew what they were getting into. And now here I am, and there they are. Wall Street assholes pulling the same scores, a smiling on TV.
mahkemede yalan söylemiş ki mahkemede yalan söylemek biliyorsunuz hoş
Fuck that.
How did it all work, anyway?
bir şey değil ve eğer ortaya çıkarsa gerçekten çok çok daha ağır suçları,
It was like a pyramid scheme.
Aren't those kinda shit?
cezaları olan bir durum.
It was a really good pyramid scheme.
Eğer kimse yara almazsa vicdan azabıyla nasıl
Good shit is still shit.
This was some pretty elegant Shit.
yaşıyorsun? No.
How'd you live with yourself?
Easy. I didn't think about it.
How much did you make off with anyway?
Kaç para çalmış?
So, like, couple hundred K?
<laughs>
A little over 100 million.
God damn, boy.
Wow, 1 milyon dolar çalmış.
Oh, when we get out of here, you, me, and Vince, we gotta go into business, know what I'm saying?
Helali var. Ve parayı da gömmüş.
You know, I don't actually know a thing about you, Vince.
Sanırım saklamış yani.
Maybe he's a priest.
Yeah, Father Vincent.
Ben de birkaç şerefsiz öldüm.
I bet he touched a kid.
Two kids. You touch a couple kids, Vince?
Kardeşime yardım ettim diye.
I helped my little brother.
They send you to prison for that now?
He was in trouble. I had to help him out.
I knew it was something stupid.
You regret it, man? If you're saying what I think you are, I got respect for you, man.
Kardeşimiz için birisini öldürdük. Hiç pişman değilim mi diyelim.
That's a hard thing to carry, you know?
I don't regret it at all. Sometimes you gotta do the hard thing.
Yeah, I know what you mean.
How'd they get you?
Cops caught up to me before I ditched the gun.
You gotta be kidding me.
You know what this is? This is cruel and unusual punishment, man.
Man, you're bad luck, Vince. Bad luck, Vince.
Violating my motherfucking rights.
<laughs> That's not bad. What do you think, Justin?
Kötü şanslı Vince oldu adımız ya.
What the fuck are you gonna do about you?
Silahı saklayamadan yakalandık.
Fuck me?
Bu arada silahı saklayamadan yakalanmışız.
Fuck you, motherfucker!
Oha!
Jesus Christ!
Oh, man.
What the hell is going on back there?
Crabtree, knock it off!
Hey, get in there, man.
Ne oluyor ya?
What you got? What you got now?
Sit down, goddammit!
Bırak onu diyelim.
Hey, let him go, man!
Damn it, Crabtree!
Benny, cool those goddamn fools down.
Don't make me come back there now!
He's gonna kill him, Vince.
Let the guard handle it, guys.
Öldürüyor lan.
Fuck that. We gotta get in there.
You do not want to get in the middle of that shit, Danny.
Vince, we gotta do something.
Yardım edelim mi?
You know this ain't right.
I'm not doing any more time to save some stupid ass.
Ona yardım et diyelim.
Help him, Danny!
What's that? Speak up, boy. I can't hear you.
Fucking chain's too short.
Crabtree, I'm warning you one last time,
He's not listening, man.
God
goddammit!
You gotta get in there.
damn it, boy! You get yourself in there and break that
Da girsene
Come
shit up down!
içeri.
on, man.
Come on, boy, get back there!
Okay, asshole, let him go!
Get in between them, goddammit! He's gonna kill that boy.
Bir şeyler yap, öldür onu mal gibi.
Crabtree, last
Bir şeyler yap.
What do you
warning!
Öldürme.
Do something!
I said let him go, goddammit!
What the fuck was that?
Fuck.
Jesus. What happened?
What did you do, boy? God damn it, boy!
Oğlum kafası parçalandı.
Talk to me back there!
That guy's still alive. Get those cuffs off him, man.
Nasıl hala hayatta olabilir ya? Kafası parçalandı adamın. Şu öndekini diyor.
What the hell was that?
He made a move on me! I don't know.
He made a move? Or you don't know?
Yaşıyor mu ya?
Which one?
He's still breathing?
He's,
Fucking fuck. You gotta call someone, man.
what?
I'm calling this in.
Don't call it in yet. Just wait, okay? Just give me a damn minute.
Dispatch, come in.
You killed that guy! You gotta deal with it, man!
I just need a minute.
Yalnız şu an salgın var ve öndeki
You ain't got a minute.
Shut up, you hear me?
adam ölürse zombiye dönüşecek.
Shut your mouth!
Arkadakinin kafası parçalandığı için zombi olamıyor da.
Okay, calm down. Take it easy.
I'll calm down when you quit running your fucking mouth.
Tabi bundan hiçbirinin haberi yok.
Everything's cool. Just take a breath, okay?
Herkes sakin olsun diyelim.
Everybody needs to calm the fuck down. Situation's bad enough as it is.
He's right. Let's all just take it down a notch, okay?
You really want to pull that trigger again, son?
<laughs> Tetiği bir daha çekmek istiyor musun diyor.
Thanks, man.
What the?
Ne oluyor? Aha. Aha başladı. İşte bu, ben de ne zaman başlayacak diyordum. Çok merak ediyorum ilk tepkileri ne oldu.
Yeah.
Hey, you gotta get us the hell out of here, man.
We're not going anywhere.
Fuck that. Get this bus moving. Hey, driver, let's go, man.
I said we're staying right here. We're safe inside the bus. Nothing's gonna...
Aha.
Holy shit! Jesus.
Aha. Vallahi ölmüş.
Oh my God. Hey. Hey! You need to call someone. You hear me? We need to... Did he just bail on us?
<laughs> Sattı bildiğin ha. Harbiden sattı.
The hell, man? Back up, back up.
Oğlum bir şey yapmamız lazım hadi.
Fuck! Fuck! Fuck!
Gelebilecek mi? Gelemez herhalde.
You sure about that?
That ankle's gonna give.
Ayak bileği kopacak diyor.
What are we doing, guys?
Come on! We gotta do something!
Otobüste inmemiz gerek.
I'm trying to think.
Silah bul, başka fikir. Silah bul, silah.
Find a weapon.
What kind of weapon?
Where's the guard's gun?
Yeah, the gun. Good thinking, Justin. Where the fuck is it?
I think he fell on it. It's underneath him.
Aha.
Oh, fuck me.
Al oradan al. Oo.
Get the gun, man. Get up, Vince.
Aha. Al pompalıyı al.
Hurry up.
Al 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 al. Güzel. Güzel. Yalnız elimiz kelepçeliyken kullanabileceğiz mi?
Shoot this asshole, Vince. Do it.
Oh yeah. İşte bu. İşte bu.
Oh, watch it, man. Sorry.
Sorry.
Man, I can't believe this shit. Can you believe this shit, man?
No.
We gotta find some way to get out of here.
Şunu da iyice öldürseydik ya. Bu da zombi olacak.
This isn't gonna work.
What are you doing?
Can't do anything until we get out of these damn chains. Maybe he's got the keys on him.
Ha, mantıklı. Mantıklı. Ben adamın kafasına sıkmak istiyordum aslında da.
Well, shit, if the keys aren't on him, then where the hell are they?
<laughs> Yazık lan. Yeşil gözlü gariban gibi bakıyorum.
He must have left them up front.
Oo.
Maybe we finally caught a break. Hey, buddy!
Danny, don't!
What the fuck?
Aha. Zombi.
God damn it, Danny. You always put your fucking foot in.
Fuck you, man.
We gotta get out of here before any more of them show up.
Oha! Ama açamazlar. Açamamalılar yani onu.
That's not gonna hold.
Vince! Fire the fucking gun!
Nereye? Buraya mı? Demirin arasından geçmez ki adam akıllı.
I think you just pissed them off.
Yeah, save the shells.
<laughs> Fişekleri koru he he diye. Bu ne abi? Ha, zincir.
Vince! Shoot those crazy fucks!
Zinciri ateş etsek mantıklı.
Whoa, whoa, watch it.
Ain't gonna work.
Niye? Aa, işe yaramadı lan harbiden. Ben işe yarar diye düşünmüştüm.
Pointless.
How the hell are we gonna get out of here?
There's gotta be a way. Can't we just shoot off the chains?
No way!
Ya az önce onu denedik.
Through.
What about the cuff? If we shoot one of those off, the chain will slip right out.
Are you fucking insane?
Ha.
What do you think is gonna happen if you fire a shotgun?
<laughs> Harbiden adam
That's someone's foot.
Well, what do you think's gonna happen if you don't get the fuck out of here?
kendi ayağımıza pompalı tüfekle mi sıkacağız cidden?
Vince, give me the gun. We gotta do this.
Back off!
Helal be. Silah bizde aga.
Vince, what the fuck?
Whoa, whoa, whoa!
Ne oldu? Justin'in kelepçesi.
Hey, I know you're a good guy.
Danny'nin kelepçesi. Danny'nin kelepçesini açalım ilk önce.
I'm sorry, man.
Fuck you.
Do it! Hurry!
Justin's just gonna slow you down. Ah!
Oo. Ayağı perte çıktı adamın.
Do it again. Ah!
Of.
Come on, let's go!
Of. Lan adamı bırakacağız mı burada? Allah Allah. Kardeş adamı niye bırakıyoruz biz? Neden böyle bir sapıklık yaptık ki? Ne oldu yani? Aa. Bu yaptığımız sapıklıktır. Başka hiçbir şey değil. Kelepçesine ateş ediyorduk ya. Kelepçesine ateş etmek onu kurtarmak olarak düşündüm ben. Hani ilk onun kelepçeyi açarsak rahatça çıkar diye. Vay arkadaş. <laughs> Neyse, diğer kurtardığımız adamın 1 milyon doları vardı hatırlarsanız. <laughs> Oradan birazcık kurtarılabilir ama yani nereye kadar bilmiyorum.
Evet gençler. <laughs> Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Bölüm tahminimden de kısa sürdü açıkçası. Dediğim gibi böyle garip kısa bir ek paket bu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Değişik tadımlık bir bölüm oldu bu da Vince'in hikayesiyle alakalı. Özellikle Shell'de hani bayağı bir sahne geçmişti. Bunda direkt olarak bir sahnede bitti. Tecavüzcü herifle kaçtık gittik. Hadi bakalım. Teşekkürler yeniden izlediğiniz için. Böyle de değişik, değişik, değişik. Evet. Yeniden teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere gençlik. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Evet. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs> Vay arkadaş.